Ben daha çok yedireceğim işte.
Hiç de bile ben daha çok yedireceğim. Al dede.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Benden daha çok al.
Nasılsın?
İyiyim.
Çocuklar?
Al dede.
Yemekten önce bu yaptığınız doğru mu yani?
Aslında ben de tam şimdi onu söylüyordum ama bir gün de böyle olsun, ne yapalım.
Bir gün mü? Günlerdir böyle.
Baba vallahi ben yemek yiyeceğim. Sen merak etme.
Benim de iştahım kaçmadı ki.
Baba, geldiğinden beri hepimizin düzenini bozduğunun farkında mısın?
Hoşça kalın Miçolar. Gitme zamanı yine geldi.
Seninki uyanamadı hala.
Gece ben yatarken televizyon seyrediyordu. Geç yattı sanırım.
Dedemizi bizim için öp olur mu Nana?
Olur canım.
Hadi servisi kaçıracaksınız.
Hadi iyi dersler.
Gidelim hadi. Hadi çocuklar.
İyi işler.
Teşekkür ederim.
İnanamıyorum Hakan. Ah Hakan, ne yaptın sen? Tayfun Bey.
Bir haber var mı?
Yok.
Hep babamın yüzünden oldu. Ona çok kötü davrandı.
Gemi maketini de çöpe atınca dedem kesin onu gördü.
Hı hı.
Kırıldı ve gitti, öyle değil mi?
Bakın çocuklar, gel bakayım. Bazen büyüklerin dünyası sizinkinden daha karmaşıktır. Anlaşılması da zor olabilir.
Hiç de bile ben anlayabilirim.
Peki o zaman, bak şimdi. Babam bazen bir şey için sana söz veriyor. Sonra işi çıktığı için o sözü tutamıyor ya.
Evet.
Hı. Sen de o zaman ona çok kızıyorsun, öyle değil mi?
Hı hı.
Bunu da defalarca yaşadın.
Evet, hem de çok kızıyorum.
Hı.
Dedem de babama aynısını mı yapmış?
Biraz daha farklı sanırım. O aynı zamanda işi uzaklarda olduğu için uzun süre babanızdan ayrı olmak zorunda kalmış.
Babam da onu hep özlediği için ona küsmüş mü?
Evet canım, sanırım.
Babam çok uzaklara gitse uzun süre gelmese onu çok özlerim.
Evet, bizi bıraktı diye çok üzülürüz.
Babanızı birazcık anlıyor musunuz şimdi?
Hı hı. Ama dedemizi de çok seviyoruz.
Nana, sence dedem geri dönecek mi?
Umarım canım. Gel.
Üzülme canım. Döner. Amma olay yaptınız yani.
Çocuklar çok üzgün.
İyi de bugüne kadar dedeleri mi vardı canım?
Simge, hadi geç oldu. Sen git istersen. Her şey için çok teşekkürler.
Ama
Yarın ofiste görüşürüz.
bir haber alırsanız haber falan verin ha. Olur mu? Merak ederim ben.
Hadi, hadi, hadi.
Ha?
Tamam. Tamam, tabii tabii.
Tamam.
Merak etme. Tamam. Gemi maketini çöpe atmam abartı oldu. Ama o maketi her gördüğümde acı çekiyordum. Sen de beni anla.
Hayatta hepimiz hatalar yapıyoruz Hakan. Baban da hatalar yapmış olabilir sana karşı. Ama sen çocuklarına karşı hiç hata yapmadın mı? Lütfen ona kendini anlatması için bir şans ver.
Baba! Baba! Bak, dedem sanırım giderken bunu bize bırakmış.
Galiba onu nerede bulacağımı biliyorum.
Babacığım ne olur bulun, ne olur. Evimize getir.
Evimize getir ne olur.
Eğer kalsaydım çok tatsız şeyler yaşanacaktı. Bir tercih yapmak zorundaydım. Ya parçalanmış bir ailenin, sürekli kavga eden bir anneyle babanın çocuğu olacaktın. Ya da ben uzaklarda olacaktım. Geldiğimde sımsıcak bir aile tablosu ve kavgasız, dövüşsüz bir hayat sunacaktım sana. Belki güçsüzdüm ama kalıp baş etmeliydim. Ne var ki annenle ben birbirimizi çok sevmemize rağmen anlaşamıyorduk. Farklı insanlardık. Senin mutlu olmanı, annenin mutlu olmasını çok istedim. Ama bir yandan da hayat akıp gidiyordu. Tek bencilliğim de denizdi. Nefes aldığım tek yer. Ama hayatta en çok sevdiğim sendin oğlum. İnan bana, en çok sendin sevdiğim.
Baba, hadi eve gidelim. Bir iki el tavla atarız hadi. Seni tavlada yeneceğime eminim.
<laughs> Dur bakalım. Koca kurt ölmedi daha. Hadi bakalım Miço.
Ah!
<laughs>
Aa dede!
Aa, dedeciğim.
Dedem!
<laughs>
Mua, mua.
Sizi nasıl bırakırım ha?
Ay dedem, çok özledim. Neden gittin? Mua.
Canım benim, çok özledim seni. Tonton dedem.
Dede bir daha gitme lütfen.
Gider miyim?
Ama bir dakika baştan pazarlık yapalım. Dedeye bu kadar ilgi beni kıskandırır.
<laughs>
Ya baba seni de çok seviyoruz.
<laughs> Canım babacığım.
Ha.
Canım dedeciğim. <laughs>